Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz. Ama yağmurlu hava. Ee, ben ineceğim, talaş getireceğim e, demiştik tavukların altına. Onları işte eşim koyacak. Ondan sonra ben de odunlar kıracağım. E, garajın altında şöyle göstereyim görünüyorsa. Vallahi çok yağmur yağıyor. Biraz da dedim kasalar var, onları kırayım. Ondan sonra geleceğim, e, lahana sarması yapacağım. Bizim günümüz bu şekil geçecek. Size göstereyim. İşte bu şekil çok yağmur yağıyor. Sesi duyuyorsunuz. Açıl bakalım. Böyle kasaları kıracağım. Şurada da var. Zaten bahçem ne hale geldi. Biraz kırdım onun altında. Tavukların altını ta- gittik, talaş aldık geldik. Öyle. Yağmurlu bir gün. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, ben biraz kırdım. Islak bunları ben bir yere koyacağım. Kurusunlar şuraya bir yere. Ondan sonra şurada kaldı. Biraz şurada kaldı. Yani kırdım mı kırıyorum. Seviyorum aslında. Ufuk da o arada tavuğun gübreleri dursun, bahçemize kayarız. Telefonla aradılar. Kartonlar var. Onları almaya gideceğim şimdi. İşte tavuğumuzun yeri de böyle oldu. Talaş getiriyoruz. Çok güzel oluyor. Kız sen ne yapıyorsun orada? Az gel bu tarafa. Kus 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 kus. Bir yumurta mı aldın? Elə bilirəm ya sanki yumurtlayacak ha. Korkudan yapır. Çok güzel oldu. Suları temiz tabi, birazdan gelip ördek bunu mahvedecek. Sıcak su veririk bu arada. Bakın orada da var. Yani devamlı temizlemek lazım. Heh. Böyle. Dediğim gibi gideyim. Kartonlar var. Aradı. Sağ olsun bir arkadaş var. Kendisi mobilya. Ufuk Bayram nerede çalışıyor? Yani mobilyaları götürüyor, yapıyor. Onların da kartonlarını biz almış oluyoruz. Sağ olsun. Ondan Allah razı olsun. Çok destek çıkar bize. Şimdi gidip onları alacağım. Kızımın gelmesini bekliyorum. Gelin hanımlar, hanımlar gel. Gel, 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 gel. Islandınız gel. Boy, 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 boy. Gelin hanımlar, hanımlar. Gelin ay hanımlar. Bu elə pisdi birden adama vurur. Oy bunu öldürmesin Allah. Gel içeri girin. Soğuk gelir ayağınıza, yumurtlayanmazsınız gel. Ya dediğim gibi ben Karslıyım yani. Arada gerçi genelde hep böyle konuşuyorum. Ve şivemi de seviyorum yani. Sonuçta e, terekemeci konuşuyorum yani, Azeri dili. Gir içeri gir. Ayfok bunları bunların ayağının altına koydun. Keçemiller. Oo, teyoğun haline bak. Beçere teyok. Girin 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 girin.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Yakışıklı oğlum, yakışıklı oğlum, yakışıklı. Birazcık aslında ördek yakça yıkanıptı. Gel gel. Gel gel kızım, gel kızım, gel. Papyon takacağım sana, gel. Ayfok, ayağın altına çuval koysan keçemirler. Onları da götür bahçenin kenarına koyak. Biraz biraz böyle topluyoruz işte buraları. Diyorsun. Gel gel. Kızıma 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 kızıma. Şimdi onlardan ayrı kalacağını zannediyor, bağırıyor o zaman. Ufuk çuvallar. Merhaba canlar. Biz e, demiştim size tavuğun altına talaş falan getireceğiz diye. Onları getirmiştik. Onları biz eşimle yaptık. O arada ben odun kırdım az bir şey. Çünkü yağmur yağıyor. Ee, ve o arada dedim ki gideyim ben sarmamı sarayım. Birazcık da sohbet edeyim. Anlatayım kendimi dedim. O arada nasıl yaptığımı size göstereyim. İçini falan ben yaptım, hazırladım. Çünkü e, telefonum dışarıda kalmıştı. E, o nedenle ama şimdi böyle içini falan hazırlamıştım. E, hızlı bir şekilde yapacağım çünkü biz acıktık. E, çocuklar okuldan gelecek. Böyle ben e, bir lahanayı işte dörde kestim. E, ondan sonra böyle bu şekilde kaynatıyorum. Sarması da çok kolay oluyor. İçimi de hazırladım içeride. İçeride ben sararken konuşuruz, görüşürüz. Evet, ben e, lahanamı haşlamıştım. E, biraz sardım ben. E, sardıktan sonra onu ben pişirdim. Pişirdim çünkü yani pişti, çocuklar gelecekti ve geldiler de okuldan. Onların yemeklerini falan verdim. Şimdi geri kalan e, lahanalarımı saracağım. O arada biraz da üzüm yaprağı saracağım. İçim kaldı çünkü. Bunları ben buzdolabına atacağım. Deri dondur, derin dondurucuya atacağım. E, iyi oluyor hazır hemen. Zaten biz bunu birkaç gün sonra tekrar yaparız yani. Yeriz. Ee, dediğim gibi sizi fazla sıkmak istemiyorum. Ee, bizi izleyin. Abone olun. Ee, abone olduğunuzda zil tonuna basmayı unutmayın. Ee, beğenin. Yorumlar atın. Ee, tanışalım. Konuşalım. Yani bir aile olalım. Ee, bu şekil e, Allah'a emanet olun.